Arkadaşlar, annem beni buraya bağladı. Elimi kolumu bağlayıp hapsetti. Erkek arkadaşımla buluşmama izin vermiyor.
Lan Zeynep, ben olduğum sürece o adamla buluşamazsın. Onu damat olarak istemiyorum. Burada kal. Ben gidiyorum.
Heh, gitti. Arkadaşlar, şu elimdeki yüzükle ipleri keseceğim. Evet, burada küçük bir bıçak var. Tamam, kurtuldum. Ama şu bombaların arasından geçmek için bir planım var. İki tane tencereyi ayağıma bantlayacağım ve öyle geçeceğim.
Şurası ne güzelmiş. Anam bir ses var. Gidip bakayım.
Anam, bu kapıya ne koymuşlar? Kocaman bir anahtar var. Bunu nasıl açacağım? Hmm, aklıma bir fikir geldi. Mentosları ezip şu delikten içeri dökeyim. Üzerine de kola turka ekleyeyim. Coca-Cola boykottayız. Türk kolası her zaman iyidir. Kapı açıldı. Kaçma zamanı. Bekle beni sevgilim. Geliyorum.
Ulan bu Zeynep nerede? Kaçmış. Aha buraya gelmiş ve uyuyor. Şu sopayla dürteyim. Kalk kız, ceza vakti. Şuradan kafasına vurayım.
Dur anne, o sopayla vurma. Daha büyük bir sopa al da canı iyice yansın.
Haklısın oğlum, sen resmen şeytansın. Evet şu sopayla. Ya hak.
Dur dur anne. Salak mısın sen? Niye vuruyorsun?
Bu evin sahibi benim. Sözümü çiğneyeni mahvederim. Sen de şahit ol oğlum.
Arkadaşlar, bir şekilde bu evden çıkmam lazım. Erkek arkadaşım beni bekliyor. Şöyle kamufle oldum.
Lan Zeynep, bu ne hal? Çöpe mi dönüştün? Kur'an'a ekmeğe mi bastın? Çarpılmışsın resmen. Neyse, kenarda dur, seni çıkaracağım. Şuraları pisleteyim de.
Tamam abi.
Anne bak, her yer pis olmuş. Zeynep evi kirletip gitmiş. Şuraları temizle de hastalık kapmayalım.
Siz nasıl evlatsınız ya? İnsan bu kadar pisletmez. Neyse şunları temizleyeyim. Şu çöpü de dışarı atmamış. Babana söyledim. Atmadı. Ben atayım bari. Anam bu ne? Korktum. Ulan Zeynep senin yüzünden az kalsın altıma yapacaktım. Seni çöpe attım, kurtuldum.
Anne, Zeynep'in planı buydu zaten. Onu çöpe attın ama bu sayede dışarı çıktı. Erkek arkadaşıyla buluşacak.
Ne? Erkek arkadaşıyla mı? Dur lan Zeynep.
Arkadaşlar, planım başarılı oldu. Ama yüzümdeki siyah boyayı nasıl çıkaracağım bilmiyorum.
Gel lan Zeynep, vurmayacağım. Tamam dur. Oğlum kaçmayın, kızım gitme.